İçin. İşte yangınlar, ufak yangınlar böyle olur.
Evet.
Ufak yani.
Evet bebeğim. Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Baba yemek yiyecek misin?
Evet. Hadi geç içeri.
Gel.
Ama oruç. Baba sen niye sabah yemek yemedin?
Oruç çünkü.
Orucum diye.
Sabah mı oruç?
Evet. Sabah da oruç tuttum. Şimdi bin dokuz yüz altmış yılında köyümüze ilk elektriğin gelişini canlandırdığımız o sahne. Evet, şimdi o zaman let the light begin.
Allah be!
Allah!
Vallahi güzel oldu ha.
Aylarca vidalamayı ailemizin şeyini sağlamak için yaptık. Şimdi bunun bataryasını. Tek sıkıntısı şu, bu on iki voltlu.
Hı hı.
Ben on sekiz volt bağladım.
Aynı kararımız böyle olacak.
Çok uzun süre kullanmayalım.
Tamam.
Ya.
Yakabilir. Boncuk boncuk terledim ya. Ama ocağın ısıtacağı düşüncesi aklımda yoktu. Bu da aslında şeyi gösteriyor. Yazın ocakta yemek yapamayacağız.
İşte kapı cam açarız ya. Yazın zaten açık olur. Bir de tavan heki yapacağız ya.
Hmm.
O biraz şey yapacak.
Yarın karavan, bugün karavanda mı uyuyoruz?
Hayır anneciğim.
Nerede?
Uyumak ister misin?
İftar yapacağız.
İsterim.
Bayramda uyuyacağız.
Yay, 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 yay. Hmm. Benimkiler biraz büyük mü?
Evet bebeğim, seninkiler biraz büyük.
Şunlar insanların kullanmaya kıyamadıkları, öldükten sonra da mirasçılarının ne yapacağız diye antikacılara verdikleri gümüş kaşıklar.
Evet ama niye bir seninki gibi değiller? Seninki gibi değiller bunlar.
Mantılı değişik bir şey yapmış anneannem.
Vay canına.
Çok bunu da babana verelim.
Nerede?
Eski takipçilerimiz bilir. Bu aracı iki yıl önce alıp dört tekerlek bir motor kalana kadar söktük soyduk. Sıfırdan tamamını kendimiz yaptık ve tam olarak bitmesini bekleyemeden T S E ve trafik tescilini halledip önce kısa mesafelerde denedik, eksiklerini anlayıp bir kısmını tamamladık. Şimdi de bayram tatilini fırsat bilip vurduk Ankara'dan Balıkesir yollarına. Eksiklerimizden biri olan yan kapımız ve motosiklet taşıma aparatımızı da bu arada hallederiz diye bir kaynakçıdan bayram arası iş yapmak üzere anlaştık. Karavanımıza yılların verdiği romatizmaları zorlamamak için ve oğluşumuz Barbaros da ön koltukta bizimle oturduğu için yollarda bizi ararsa gözleriniz sağ şeritteki R A L beş bin on sekiz. Ha bir de gökyüzünde yıldız olsak yine ilk sağa kayardık. Hadi şimdi herkes yoruma bir kamyon yazısı fikri versin, bir şey yapacağız. Karavanımızı seviyoruz ama kendisiyle bazı güven problemlerimiz var. Devir saati suskun, yakıt göstergesi yalancı, depo boğazına kadar dolu yarım depo gösteriyor. Böyle bir güven ortamında ben hararet göstergesine nasıl güveneyim? Şuna bak. Arada hız göstergesine uyup seksen kilometrede seksen, doksan kilometrede doksan diyor. Elimle arada sıcak üflemesini manuel olarak da kontrol ediyorum. Hayvan terli. Tabi canım karımın bu dertlerden haberi yok. Kahvesini yudumluyor. Ömrümü yiyen iki şey var. İkisi de bu kadrajda. Ben de zaten bu strese daha fazla dayanamayıp başlamışım oynamaya. Gören de mutlu sanacak. Mazot olmuş kırk dört lira, içimde Gamze'deyim deva bulmam çalıyor. Delirdik, kimsenin umurunda değil. Eskişehir, İnegöl, Bursa gidecek derken İnegöl'de bir Broadway ile karşılaştık ki akıllara zarar. Tarihin gördüğü en ülkücü Broadway. Yani ülkedeki tüm sağ görüşü tek başına sırtlanmış ama Ötüken yollarında kalmış. M H P gibi kendi ayakları üstünde değil de çekici sırtında milletin bağrı olan Bursa sanayine yola düşmüş. Yolun açık olsun yavru kurt. Bundan sonra ocak dışısın. Erciyes'i görebildiğiniz her yer Kayseri, Uludağ görebildiğiniz her yerde Bursa'dır. İçi değil ama dışı yeşil Bursa'dır hem de. Bursa'da Gölyazı diye bir kasaba var. Bursa-İzmir yolunda otuz beşinci kilometrede falan aha şu tabelayı gördüğünüz yerden dönünce beş kilometre içeride bir kasaba. Sırf buraya gelmek için değmez ama yol üstünde uğramak için güzel bir mola yeri. Ana yoldan buraya inen kısımda incir, zeytin, kiraz bahçelerinden geçip geliniyor. Ulubat Gölü'nün ortasında ada gibi bir kasaba ama kara bağlantısı var. Milattan önce altıncı yüzyıla kadar dayanan tarihi var. Osmanlı zamanında Rum nüfusunun yoğunluklu yaşadığı bir yer. Bu turistik kasaba Avrupa'da bir ülkenin olsa öyle iyi değerlendirilir, o kadar çok reklamı yapılır ki Como Gölü gibi başka kıtalardan turist çekerdi. Ama maalesef bizde derme çatmalığı ön plana çıkıyor. Bir kısmı gene toparlanmış ama yine de yetersiz. Balıkçıların bir düzeni yok, kent estetiğine önem verilmemiş, göl ve sokaklar pislik içinde. Turistik kisvesi altındaki her yer gibi asıl kent kültürü öldürülüp tahta oyuncak satmak turistik sayılır olmuş. Şu da Sasha Grey'in yetiştirdiği pelikan mesela. Gel Barbaros, şimdilik bunlar sana göre değil. Kasabanın girişinde yedi yüz yaşından büyük bir ağlayan çınar bizi karşılıyor. Arabesk bir aşk hikayesine dayanan hikayesi var ama son dönem dizileri gibi acemi bir senaryo beğenmediğim için aktarmayacağım. Merak eden Google'a sor. Ağlayan çınarı geçince solda eski köy kahveleri var. Bunların yerel dokusu korunmuş. Köy kahvesi in, hediyelik eşyacılar out.
Bizans döneminden kalma surlar, burçlar duruyor. Bazılarının taşları derme çatma köy evlerinin duvarları haline gelse de önemi yok. Çünkü rehber ya da düzenleme olmayınca taş size bakıyor, siz taşa bakıyorsunuz. Sokaklarını dolaşmaya başladığımızda sağdan soldan çıkan borular, tenekelere ekilmiş otlar, göle akan kanalizasyon ama yine de her sokağın ucunun göle açılması hepsini affettiriyor. Gölyazı'yı turizme kazandıracak üç kelime olsa leylek, marteniçka ve turna balığı olurdu. Kasabanın çok yerinde leylek yuvaları var. Haliyle bütün ağaçların dalları marteniçka dolu. Ulubat Gölü'nde ise ayaksız timsah olarak bilinen eti lezzetli, sportif avcılığı eğlenceli turna balığı dolu. Kentin dokusunun korunduğu bazı balıkçılarda yemek mümkün ve sabah erken saatlerde gelirseniz köy kahvelerinin yanındaki balık halinde mezattan taze olarak da satın alabilirsiniz. Acayip rüzgarlı.
Bak Barbaros, karadut geldi.
Al bakalım yakışıklı.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Al işte bak, istediğin oldu. Gönlünden bu geçiyordu, oldu. Hadi bakalım.
Sonra dökeyim mi?
Hayır hayır hayır.
Şimdi değil, hayır hayır hayır. Buradan biraz bilmiyorum ama dayak yedik yani.
Her zaman bu kadar rüzgarlı mı acaba buraya?
Al iç bakalım hadi. Çok mu hoşuna gitti?
Neye güldün bu kadar?
Bu içinde karadut mu var?
Hayır.
Hayır, bunun içinde yok, bunun içinde var.
Kahveler var. Şu şey.
Burası resmen insanların marteniçka çözmek için kullandığı bir yer haline gelmiş.
Evet ya.
Martiniz kap dalgaları da büyümüş valla.
Ee, benzinlikteki çöpe atacaksın tuvalete giderken. Benimle beraber tuvalete gelirsin şimdi. Tamam mı?
Zaten kakamda.
En kısa zamanda durmalıyız o yüzden. Yani sapıyla dövdüm kendimi. Mükemmel bir dayak oldu.
Ne kadar büyük bir solucan.
Okey.
Aa, topraklanmış.
Ellerinden kayıp gidiyor değil mi?
Evet.
Bir travmasını yaşar.
Vay.
Çekiştirirsin. Aa, bahçeye girmiş lan, nasıl girmiş o?
Evet ama dokunmamamız gerek.
Yani şu ağacın etrafında nasıl
Hadi bakalım. Koy yerine artık gitsin. Evine gitsin. Düzgünce yavaşça koymalısın.
Niye?
Hadi hoşça kal de el salla. El salla.
Bırak lan.
Ellerime de batıyor ha.
Burada kaya kurcalarken karadula oldukça benzeyen bir şey buldum.
Bunun ismini cismini bilen varsa bir yazsın bakalım. Motosikletimizi taşıyacak aparatımızı şöyle kaynaklarla yaptırdık. Geldiğimiz yerde. Şimdi paslanmasın diye dekoratif boyamasını yapacağız.
Oldu mu?
<laughs> İyi. Ama o kaymaklarıyla ayrılmaları lazım. Motosiklet taşıyıcımızla birlikte yandaki çarpma kapımızı da böyle yarısı aşağı gelecek şekilde, yarısı da piston takılıp yukarı açılacak böyle bir kapı yaptık. Bu hale getirdik. Şimdi anahtarın vesairenin olacağı yerleri ayarlıyorum ben de.
Benim telefonum biraz kötü da. Yok benim telefonum kötü.
Şu da bizim yeni aldığımız motorumuz.
Bir tane soğanı tuğla alanı. Evet ama içinde soğan ateş falan yanmıyor. Ateş.
Barbaros.
Allah Allah ya, hırsa bak.
Hırs değil ya şey.
Oo.
Sol mu bir de? Başlamadan. Konuşalım.
Saçmalamayın. Saçmalamayın.
Hayır ya, sol ya.
Kimse sakat değil. Oldu.
Sol.
Oho.
Ben solla yapacağım.
Ah.
<laughs> Artistliğe gel.
Tuna bir avuç alsana oradan.
Sağ yap hadi.
Ay.
Kaldığımız yerden miydi?
Hayır değil. <laughs> Solla denedim. Denedim.
E tamam, ben de solla yapayım hadi.
Özgür irademle solla denedim ben.
Hadi ya.
Kabul mü?
Kabul.
Kabul hadi.
Tamam. Eee.
Eh, patladı. Safa'da sıra. Birden patladı. Hepsi birden patladı.
Her, her şeyi oynattım zaten. Beşini at da bari tam olsun. Hadi ben alkollüyüm.
Oraya düştü ayağının dibinde.
Bu arkadaş nereye yetişmeye? Koronaya mı yetişmeye çalışıyor orada?
Ay, sıra şey, ha bendeydi değildi, tamam.
Sen hariç herkes
<laughs> Evet. Hı.
Hakkımı mı savunuyor?
Evet.
İkilerde olsam ne güzel şöyle şöyle alırım.
Alamazsın ya. Havle var.
Yapamayacağım, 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 yaptım. Yaptım diye bağırır diyor.
Yapıyorum. Yaptım. Yaptım.
Aynı şeyleri var.
Aa yapıyorum lan, ne oluyor bana? Oğlumuzun muhteşem bir yeteneği var ama kendinin bile haberi yok.
Oo. Aferin sana gerçekten ikilerde.
Yapamayacağım.
Birini attım da biri zordu.
Keserim topunuzu.
Yaptım diye bağırırdı.
Yani bahçeye gidince genelde böyle oluyor.
Bunu, bunu tek seferde almak için.
Alamam, alamam.
Bak stratosfere kadar fırladıysam hesabıma göre.
Anca.
Anca.
Kafama düşecek.
Bir de ağzını açıyor lak diye düşecek içine.
Mama.
Ya sol niye? Kim çıkartıyor bu solu ya?
Bu çıkarttım.
Ben çıkarttım.
Sol fraksiyonlara bölünme.
Hayır.
Yanlış yaptım.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Sayılıyor mu? Sayıldı mı?
Olur olur. Sayılır. Halı değişti, baştan başlayalım.
Hayır. Coşma.
Ama bak böyle hepsi olur. Olmazmış.
Ak gök kara gök şimdi ne olacak Safa?
Şimdi, şimdi ezici çoğunluğun gücünü.
Bak bak hareketlere bak.
<laughs> Bu anı kameraya alıyor oluşum da muhteşem oldu.
Bir birazdan çekeriz.
<laughs> Şakır şakır kız oyununda nasıl yeniyorum?
E hadi dörtler.
<laughs> İzleyin. Evet, ülkemizi Beşiktaş oyununda temsil eden Safa Kutlu final hareketini yapıyor.
Ve <laughs>
Aynı elle tutuyor.
aynen.
Üçler.
İklim şartları değişti.
<laughs> Hiç plan yapmadan olduğu gibi saldım.
İsmail Türüt plan yapmayın diyor.
<laughs>
Sen daha birlerde misin?
Hmm.
<laughs>
Alkol.
El alem dörtler yapıyor.
İsmail'e geçersiz bir işlem türüttü kapatılacak. Üçlerdeyim ben değil mi? Evet.
Üçlük oluyor.
Olmadı.
Herkesin kafasına kafasına.
Sağa sola fırlatmıyoruz öyle.
Çocuğu güldürdün, eylemi dedim, düşürdü işte al.
Kralı o.
Sen öyle düzgün olmaz da ha. O ne öyle?
Evet. Jit diye dizdim.
Şimdi nasıl alamıyor bakın izleyin.
Enerji gönderdim onu. <laughs> Evet, nasıl alamıyorum?
Evrene.
Ben de oradayım. Taşlar büyük, taşlar.
Hı hı.
Bogaça.
Senin kafan yok ya Safa.
Benim kafam mı yok?
Kafasız.
Ulan ne kafasız adamsın.
Ben ömür boyu
Alamıyorum ki.
İki elle alabiliyoruz mu?
dörtler.
Evet, ömür boyu dörtlerde kalacağım. Dörtlerden emekli olacağım. <laughs> Dördün biriyim.
Daha ben ikilideyim, çok uzağa gitti ya.
Niye öyle yaptın ki sen? Hesap edemedin, unuttun ikilerde olduğunu.
İkilerde beraber toplayalım onu. Anca toplarız. O kadar dağıldı ki adam çağır. Bak ikilerde böyle atacaksın, gördün mü? Bunu alacaksın, atacaksın bir, atacaksın iki. Ama dörtlerde iki elimle çekmem lazım.
Öyle yapmalıyız bence.
Yapabilir miyim dörtlerde? Çünkü bu taşlar çok.
Hayır.
Alamıyorum.
Bana ne?
İddia arttırıyorum. Bunlar şöyle olsa da alamazsın.
Evet alamazsın. <laughs>
Bunlar böyle de olsa alamam. Bunu sırf denemek.
Jima nerede Jima?
Masası öncekini alamayacaktım da bunu nasıl alamayacağımı
Ben parka gidiyorum.
Jima
göstermek.
O aferin.
Eee. <laughs> Hocam bakıyorum hepsi <laughs>
İki eliyle topluyor. Hadi yaparsın sen.
biraz daha büyük bir elin olsa bakayım
Ya
Elin
alabilirsin ben.
kafalarını yediriyorum da yine de çok
de büyük hadi.
<laughs>
Beş lira geçtim.
enseleri yetmedi eskiden.
Beşlerde ne yapıyoruz?
Köprü kuruyorsun önce. Önce köprünü kuruyorsun.
Ben çok...
Nasıl bir köprü?
Malabadi köprüsü.
Baş aşağı alıyor.
Atıyorsun sonra.
E?
Ondan sonra bir tane atma taşı seçiyorsun.
Ne?
Sonra biz de buna hiçbiri değmeden girecek diye şey seçiyoruz.
Böyle buradan mı sallıyorum?
Atıyorsun içeri. Arkında.
Abo, <laughs> tamam benim kafam karışır bunda ben.
Hadi bakalım.
Sus lan.
Köprünü oynatma zaten bir bok yapabileceği yok.
Olmadı.
Bir de taşı ayağa çekiyor.
Bir saat beklettiniz ya köprüde. <laughs>
Dörtlere geçtim.
Bunun bir de tüneli var diyormuş.
Yalnız ben farkındaysanız ben bırakmadan oynuyorum lütfen.
Evet. Bu bir zorunluluk değil.
Dörtler.
Ayrıca artık VAR'a gidebiliyoruz.
Oo.
Dörtlerde bir de şey yapıyorsun.
Şimdi köprü kuracağım.
Atıyorsun, geri koyuyorsun tekrar.
Ama ona yaptırtmadık.
Ona
Ha.
Ne?
yaptırmadığımız için.
Hadi yapamazsınız değil.
Yok bir kere.
Beş herhalde
<laughs>
Dur lan. Köylü seç.
Bence bu.
Bence diğeri.
Tamam bu.
Çünkü buna hiçbir şey
Ay.
Ha, oynattın.
çarpmaz zaten.
Oynattın.
Gel.
Jima!
Ee?
<laughs>
Nereden bir daha atacağım.
Ebesini. Şöyle şöyle avucunun arasından salla. Başkanım, Hakem Bey, Hakem Hanım, Hakem Hanım.
<laughs> Hanım hanım. Gel buraya.
Ne yaptın?
Şey yapmadım.